Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bu videoyu önceden çekiyorum ama bu anca bir iki güne üşenmekten gelir diye düşünüyorum. Bugün size ne göstereceğime biraz ipucu olsun. Minişlerimi gösteriyorum. Sürpriz olsun, görmeyin. Böyle anne ceylan mı neydi işte, kuşum var. Selam. Selam diyor. Bu da burada duracak. Burada duracak. Oturduğu yerde durmuyor. Böyle bir kedi var. Ben bunu çok seviyorum. Bunları da bugün aldım. Bu var. Selam. Miyav. Miyav yaptı işte. Sonra şöyle bir kardeş ceylan mıdır nedir? Kuşumuz var. Kardeş kuşumuz. Annesi bu. Kızım gel yanıma. Selam. Pudu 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 pudu. Ayakta durmadı bu da be. Bu da diğer kuşun, bu kuşun ablası. Sonra kedinin böyle bir şeyi var, göstereyim. Böyle. Çok güzel ses çıkıyor. Kimin de lan? Hı. Bu bunun. Bilmiyorum. Bu bunun herhalde. Bir de balık var. Balığı da kedi seviyor. Yani kedinin. Evet arkadaşlar, ben şimdi size ne varmış? Böyle bir şeyim var. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum. Yani ne bahsettiğini bilmiyorum. Sizlerle birlikte şimdi açacağım.
Evet arkadaşlar, önce Pet Shop'tan gelmiş. Böyle bir kartımız var. Bunu buraya koyuyorum. Böyle üstünde şöyle semboller veriyor. Videoyu durdurup bakarsınız. Tamam. Burada da bununki gibi. Aa. Arasından çıktı birincisi. Böyle şey verilmiş. Böyle semboller ve anlamları yazıyor. Bundan ne oldu şimdi? Koyalım. Bunu da beraber koyalım. Şimdi bunu açacağım. Bu. Yani bu. Hemen açalım. Bu video biraz uzun sürecek. 0 0 0 4 0 7 0 8 0 9 0 10 geçiyor işte böyle. Çıkmadı. Ha tamam. Açtım. Şimdi kart çıktı. Yine böyle. Şundan böyle. Ve kartında bu da çıktı bak. İkincisi. Böyle kitap ikincisi. Kartından ikincisi. Anne kuş. Bir de abla kuş. Yok, kardeş kuş. Şimdi kediye bakıyoruz. Buna. Hemen açalım. Evet. Açtım. Kart çıktı. Şey çıktı. Çıktı. Ve bunun da sembolleri böyle. En sonunda zaten tekrar göstereceğim arkadaşlar. Ve ikinci şeyimiz çıktı. Şu ana kadar başka kalmadı arkadaşlar. Ve şimdi bunları çekelim.
Sadece bunlara bakıyoruz. Kaç tane kart var? Birincisi, ikincisi. Bir tane daha olması gerekiyor. Bak şimdi kedi bu. Kedi. Kedi saydım. Bunu saydım. Evet, onu yerde düşürdüm. Arkadaşlar, abla Leyla'yı unuttum. Abla Leyli. Abla Leyli'nin sembolüne bakmadık yani. Şimdi bunu böyle yırtarak böyle bir tane daha çıktı. Açmak için uğraşmak istemiyorum tekrar. Sembolleri böyle. Böyle. Yine birkaç tane daha. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için bana abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda gelecek illaki. Görüşürüz.